Şimdi İsrail'in özür dilemesiyle beraber verilen tepkilerin aslında orijinalliği özrün kendisinden daha ilginçti benim açımdan. Biraz önce de programa girmezden önce konuşuyorduk. Derin bir aşağılık kompleksi var. Bunu 2006'da Hamas'ın Türkiye'yi ziyaret etmesinde çok açık bir şekilde görmüştük. Ardından İsrail'in 2009'da, 2008'in sonunda başlayan, 27 Aralık 2008'de başlayan ve 2009'un Ocak ayı boyunca devam eden Gazze katliamı sırasında Türkiye'nin verdiği tepkilere Türkiye içerisinde özellikle elitlerimizin bazılarının verdiği panik tepkilerde görmüştük. Ardından Davos'ta bu zirve yapmıştı. Hiç unutmuyorum, bir haber kanalımızda, hala da o haber kanalımızda olan eski bir büyükelçi kalp krizi geçireceğini falan düşündüğünü söylemişti. Kalp krizi geçirmemişti. İddia ettiği şeylerin de hiçbirisi hayata geçmemişti.
Kendisiyle ilgili olanı dahil.
Kendisiyle ilgili olan dahil. Yani hiçbir iddiası, beklentisi,
Kendisiyle ilgili olan iyi ki geçmedi.
<laughs> İyi ki geçmedi, evet.
Kalp krizi de geçirmesin kimse durduk yerde.
yani yaşadığını belirtmek için onu söylemiş oluyorum sadece.
Geçmedi, evet.
Allah'a daha uzun ömür versin yani. Ardından da Davos sonrasından ilişkilerin tamamen koptuğu Mavi Marmara yardım gemisine İsrail'in çok hakikaten yaptığı zalimce saldırı ve katliamla da ilişkiler sıfırlanmış oldu. Türkiye belli şartlar öne sürdü. O dönemde de bu şartların abartılı olduğu yine benzer isimler tarafından dile getirildi. Şartlar yerine getirilmeyince de bu sefer haklı olduklarını uzunca bir süredir, yaklaşık işte 2-2,5 senedir dillendirip duruyorlardı. Obama'nın İsrail ziyareti sırasında Netanyahu işte onca o 2,5 sene içerisindeki büyük lafa rağmen hepsini sineye çekip 3 şartı da kabul edecek şekilde özür dilemiş oldu. Hem özür diledi, hem katliamdan mağdur olan isimlere tazminat ödeyeceğini söyledi. Hem de zaten özellikle son Gazze saldırısı sonrasından itibaren gevşemiş olan ambargoyu büyük ölçüde ortadan kaldıracağına dair bir yol haritası sunmuş oldu. Şimdi burada Obama'nın devreye girmesi üzerinden çok fazla laf ediliyor. Aslında bunun çok bir anlamı yok. Sizin de işte program öncesi dediğiniz gibi yani birisi araya girecekti bu iş eğer olacak idiyse. Ama bu İsrail'in elini güçlendiren bir şey değil. Tam tersine İsrail bu bölgedeki şizofrenik yapısını sürdürmeye mahkum olduğunu ispatlamış oldu. O da şu demek, yani cismen bu coğrafyada, zihnen Washington'da yaşadığını ve bu ikisini bir araya getirip bir ruh beden bütünlüğü sağlayamadığı için de bir türlü bu coğrafyayla normal ilişkiler geliştiremeyen bir aktör var karşımızda. 3 yıl niye bekledi İsrail bu 3 şartı kabul etmek için? Obama'ya gerçekten ihtiyaç var mıydı bunları?
En başta niye saldırdı o gemiye?
Tabii tabii, yani niye bunu yaptı?
Yani
Şimdi o saldırıyı açıklayamadıkları için bunu rasyonalize etmeye çalıştılar. İş o kadar bir boyuta vardı ki bir süre. Böyle yani kenarda kalmış isimler değil, çok üst düzey isimlerden şu tartışma bile yapıldı. Ya biz aslında özür dileyeceğiz. Yalnız İbranice'de özür kelimesi olmadığı için sizin istediğiniz şekilde yani kusurumuza bakmayın, üzgünüz, Affedersiniz şeklinde kelimeler var. Ama bizim 2000 yıllık Yahudi siyasi lügatinde özür kelimesi yok diyecek kadar işi ileri götürenler oldu. Bunlar da üst düzey isimler. Bunun üzerine bir de akademik makale de yazıldı.
Halbuki dilediler, geçmişte diledikleri de oldu, özür diledikleri.
Neyse yani geldiğimiz yerde İsrail bir şekilde özür dilemiş oldu. Bundan sonra bence Türkiye-İsrail ilişkilerinin gideceği yer Mavi Marmara katliamı öncesi ama 2009 affedersiniz 2000 Davos sonrası döneme biz şu an geçtik. İlişkilerin oradan başka bir yere gitmesi yine İsrail'in elinde. İsrail yanaşmış oldu. Bir kısmi normalleşme yaşanmış oldu. Ama hem Orta Doğu'da yaşanan değişim hem Türkiye'nin çok sağlam durması İsrail üzerindeki baskıyı artırdı. Bir de Obama açısından bunu son bir cümleyle söyleyip bitireyim. Obama da Netanyahu ile hesabını çok şık bir şekilde kapatmış oldu. Yani bundan daha şık kapatamazdı. Evet. Başka bir türlü kapatmaya kalksa herhalde çok kaba bir şekilde halletmesi gereken bir hesap vardı.
Arada çok kabalaşıldığı dönemlerde oldu.
Tabii tabii hakarete varan şeyler söylendi. Yani en son Netanyahu için kullandığı ifade Obama'nın bu geziden önce gürültüydü. Ya o bir gürültü, vızıltı deyip geçmişti.